Şimdi geldik eklere. Durum eklerinden bahsedeceğim. Preposition'un ekler anlamına geliyor. Zaten siz bunu preposition'dan biliyorsunuz. Biz bugün durum eklerini göreceğiz. Durum ekleri nereden geliyor? Wechselpreposition'dan geliyor. Wechseln Türkçe'de arkadaşlar değiştirmek, değişmek anlamına gelir. Wechsel prepozisyonlarda değişen prepozisyon. Burada değişenden kastedilen şey ya akuzatif olması mümkün oluyor bize ya da datif olması. Yani değişmekten kastettiğimiz bu. Yani bu ekler cümlede ya akuzatif özelliği gösteriyorlar isimlere ya da datif özelliği gösteriyorlar. İşte örneklerle bunları daha iyi anlayacağız. Cümlenin fiili bir hareket bildiriyorsa arkadaşlar, yani wohin sorusuna cevap veriyorsa, hareketten kastettiğimiz şeyi az önce bir sürü konuştuk bu bizim geçmiş zaman konusunda. Hareketlilik hangileri mesela hareketlilik bildirir arkadaşlar? Gitmek, gelmek, uçmak, sürmek değil mi? Arabayla gitmek manasında kullandığımız fahren vardı. Dikkat edin, bu fiillerde wohin sorusuna cevap verir. Gidiyorsun. Was sorusuna cevap alamıyorduk hatırlarsanız onlarda. O yüzden zaten sein'le yapılıyordu. Ama bunlar neye cevap veriyor bize? Wohin'e cevap veriyor. Bunu muhakkak unutmamanız gerekiyor. Dolayısıyla bunlar isimlerin artikellerini akuzatif halde kullanmamızı gerektiriyor. Ich lege das Buch auf den Tisch. Şimdi burada auf'tan sonra cümleyi akuzatif yapmam gerekiyor. Sebep nedir hocam? Legen, biraz daha büyüteyim isterseniz. Legen koymak, yerleştirmek demek. Das Buch zaten kitap. Kitabı masanın üzerine koyuyorum. Kitabı masaya yerleştiriyorum manasında. Kitabı masaya koyuyorum. Şimdi burada auf'tan sonra der Tisch demiyorsunuz. Den Tisch yapıyorsunuz. Sebebi nedir? Wohin sorusuna koyuyor, cevap veriyor. Çünkü wohin legst du das Buch? Masanın üzerine diye cevap verebilirsin. Burada bir eylem var. Bu eylem hareketli bir fiil olduğu anlamına geliyor. Yani koymak. Daha sonra mesela kitabı yerine koydum. Artık kitap masanın üzerinde duruyor diyeceğim. Bundan sonra yine auf üzerinde olduğu için bu sefer iki cümle arasındaki fark, birincisi fiiller olacak. Bir tanesi orada yapan bir eylemci vardı. Bu sefer eylemci kitabın kendisi oluyor. Çünkü öznem yani kitap olmuş oluyor. Bak, birisinde ben kitabı gittim masanın üzerine koydum. Ben yerleştirdim kitabı. Bu kitap burada nesne durumunda. Artık kitap masanın üzerinde duruyor derken zaten kitabın kendisi özne. Kitap masanın üzerinde duruyor. Bakın bu sefer wohin sorusuna, nereye sorusuna cevap veremezsiniz. Nereye duruyor?
Nereye duruyor? Karadenizli gibi sorarsanız belki cevap alırsınız ama Türkçe'de de nereye sorusuna cevap veremezsiniz burada. Kitap masanın üzerinde duruyor. Wo sorusuna cevap verdi. Dikkat edin. Nereye değil, nerede sorusuna cevap verdi. Dolayısıyla ben burada der Tisch'i az önce den yapmışsam burada da dem yapıyorum. Bunun sebebi datifleştirmekten geliyor. Ben artık akuzatifden çıkartıyorum burada. Wo sorusuna cevap verdiğim için datifleştiriyorum. Datifde de derler dem'e dönüşüyor arkadaşlar. Biz zaten akuzatifi uzun uzun gördük. Derler den'e dönüşüyordu. Die ve das'ta değişme olmuyordu. Fakat gelelim dative. Datifdeki durum daha farklı. Datif yapacaksan bir cümleyi e ismin e hali olduğu anlamına gelir. İsmin e halinde akuzatifden farklı bir durum oluyor. Bakın derler dem'e dönüşüyor. Yanına bir n daha alıyor gibi düşün. Derler dem'e dönüşüyor datifde. Die'ler ise das ve das'lar akuzatifde aynı kalıyordu ama datifde değişiyor. Dikkat edin. Die'ler der'e dönüştü. Das'lar da tekrardan yine dem'e dönüşüyor. Aynı der'de olduğu gibi. Demek ki benim datif kuralını bilmem gerekiyor. Der artikelinin dem'e dönüştüğünü, die'lerin der'e dönüştüğünü, das'ların dem'e dönüştüğünü mutlaka bilmem gerekiyor. Durum eklerinden bahsettin, yani değişebilen Wechselprepositionlardan bahsettin ama diğerleri neler akuzatif yapanlar? Bakın şuraya bakın. Az önce bahsetmiş olduğum, yani bizim bugün işleyeceğimiz konudaki prepozisyonlar bunlar. In, an, auf, neben, hinter, über, unter, vor, zwischen. Siz bunları zaten İngilizce'de saatlerce gördünüz. Üstünde, altında, yanında, önünde vesaire. Bunların ne anlamlara geldiğini tartışacağız. Benim size bugün anlatmayacaklarım ise daha çok bunlar A, A2 ve sonrası gruplar için uygun oluyor. Mesela akuzatifi sürekli akuzatif yapanlar bis, durch, für, ohne, gegen, um. Bunlar ise her koşulda önüne gelmiş oldukları bütün isimleri kesinlikle akuzatife çevirirler. Bunlar ise şunlar ab, außer, zu, nach, bunlar da kesinlikle dative çeviriyorlar arkadaşlar. Bizim şu anda konu dışında ama biz şu ikisiyle birlikte kullanılabilenleri aslında zor kısmı öğrenmiş oluyoruz. Burada önemli bir nokta demişim. Değişken ekleri sabit ekler ile karıştırmamaktır. Şurayla, yani şunlarla şunları karıştırmayın. Bakın bunlar da zaten yer olarak çok farklı. Burası küme dışında kalıyorlar. Burası farklı. Bizim şu anki hedefimiz şu.
Gelelim akuzatifle kullanılabilecek bazı örnek fiiller verelim. Akuzatifde benim olması için wohin sorusuna cevap vermesi lazımdı. Datifde ise wo sorusuna cevap vermem gerekiyordu. Mesela legen akuzatifle kullanılabilir. Çünkü legen koymak, yerleştirmek demektir. Ama legen liegen'a dönüşürse, liegen ise yatay konumda durmak anlamına geliyor. Bugün söylemiştim hani liegen diye bir fiil var diye. Daha doğrusu yatay konum için bir fiil var demiştim. Bakın o liegen. Sonra setzen var. Yine oturtturmak, koymak, içine koymak manalarına gelir. Sitzen ise bugün işte demiştim ya yine otururken işte ich setze mich, sich setzen neydi? Oturmak, koymaktı. Bu eylem bitti. Artık sabitim. Burada duruyorum. Bu sefer fiil sitzen oluyor. Hareket olmadığı için de bu sefer datifle kullanıldığını anlayabilirsiniz zaten. Hängen iki türlü kullanılır. Çünkü hängen hem asmak anlamında akuzatifle kullanılır. Asılı duruyor olmak anlamında da datifle kullanılır. Bu özel bir fiil. Aynı şekilde stecken de o şekilde. Stecken de hem sokmak anlamına gelir bir şeyi, mesela çantanın içerisine cep telefonumu koyuyorsam ich stecke in die Tasche mein Handy diyebilirim. Ama koyduktan sonra da yine in der Tasche steckt mein Handy diyebilirim. İki anlamda da yine kullanabiliyorum stecken'ı. Bunlar özel fiiller. Buraya dikkat edin. Gehen gitmek zaten bizim çok kullandığımız sein alan hareketli fiilimiz. Yine sein'in kendisini muhakkak datifle kullanırız. Çünkü olmak sein neydi? To be, yani bir şeyin bir yerde olması. Olmak durumundaki bir şeyden hareket beklemezsiniz. Oradadır zaten. Mesela kapının önünde televizyon var. Yani kapının önünde televizyon duruyordur. Onu nasıl kullanıyorsun? İşte sein'le kullanıyorsun. Eğer yukarıdaki gibi duruyor gibi bir fiil kullanmazsan orada o vardır anlamında Türkçe'de dirdir'la çeviriyorsun. Yine stehen arkadaşlar. Bu sefer dik durmak. Stehen, liegen yatay durmak, stehen ise dik durmak. Bunlar da yine hareketsiz eylemler olduğu için datifle kullanılıyor. Peki devam ediyoruz. Şimdi burada bazı kısaltmalar var sevgili arkadaşlar. Bunları zaman zaman karşımıza çıktı. Mesela siz özellikle zum'la karşılaştınız. Zu dem'in birleşmesiyle zum'la ve sur'la karşılaştınız bizim şu ana kadar gördüğümüz örneklerde. Çok çıkıyordu mesela zum Frühstück. Bugün bile konuştuk hatta. Şimdi ona benzer bazı kısaltmalar var. Onlar da şunlar. Mesela in'den sonra das gelirse ben bunu genel manada kullandığım zaman in das yerine ins diye kullanabiliyorum. Ans diye kullanabilirim. In dem olursa mesela onu im diye kullanırım. Wochenende, am Morgen, işte am Dienstag, am Montag hep karşımıza bu şekilde çıktı. Ben işte bu aslında bunun açılımı şuymuş, an dem'miş.
Aslında günler, aylar hep şeyi aldığı için artikeli datifde den'e dem'e dönüştüğü için an dem'i birleştirip kısaltmışız biz aslında size bu zamana kadar. Demek ki orada bir datiflik durumu söz konusuymuş aslında. Şimdi wohin legst du das Buch? Nereye koyuyorsun sen kitabı? Cevap veriyor. Diyor ki şimdi ich lege das Buch auf den Tisch. Ben kitabı masanın üzerine doğru. Bakın niye? Çünkü bir hareket var. Hareket olduğu için de akuzatif yapmam lazım. Nereye doğru? Auf den Tisch yaptım. Der Tisch'i den'e dönüştürdüm. Auf'tan sonra den geldi. Artık kitap duruyor masanın üzerinde. Hareketlilik durumu yok. Bakın liegen yatay konumda duruyor olmakta. Az önce Zeynep sordu. Das, ben de demiştim cansızlar için de olabilir. Bak das Buch liegt auf dem Tisch. Das Buch şeyin üzerinde, masanın üzerinde ne yapıyor? Duruyor. Wohin gehst du? Soru bu. Sen de arabanın yanına gidiyorsun diyeceksin. Ich gehe, gidiyorum. Nereye? Yanına. Neyin yanına? Arabanın yanına. Burada şanslısınız. Das Auto olduğu için derleri den'e dönüştürmek gibi bir durum yok. Aslında burası akuzatif bir durum. Fakat das'lar akuzatifde değişmediği için sıkıntımız yok. Ama buranın akuzatif yanıldı. Yani şu neben'dan sonra buranın aslında akuzatif olduğunu bilmen gerekiyor. Artık gittin arabanın yanındasın. Arabanın yanında duruyorum diyeceksin. Bu sefer sana wohin demem. Wo stehst du derim. Neredesin derim. Sen de bana böyle cevap verirsin. Ich stehe veya ich bin de diyebilirsin burada. Duruyorum hani oradayım manasında. Sein de gelebilir. Ich bin ya da ich stehe neben dem Auto. Arabanın yanındayım diyeceksin. Bu sefer neben'dan sonra burada das'ı kullanırken das'ı dem yapıyorsun. Neben dem Auto diyorsun arkadaşlar buraya da. Neden? Çünkü sana wo ile sordum. Sen de hareketsiz bir durumda bana nerede olduğunu söyledin. Üçüncü soruya geldim. Üçüncü soru değil de üçüncü bölüm diyelim buraya. Hinter. Hinter ise arkasına. Bir de arkasında anlamı var. Arkasına doğru gidiyorum dediğin zaman wohin'e cevap verirsin, akuzatif olur. Arkasındayım dediğin zaman wo sorusuna cevap verirsin. Burasını da arkadaşlar datifle yaparız. Dolayısıyla sie stellt die Vase hinter die Tür. O vazoyu kapının arkasına koyuyor. Kapısının arkasına koydu. Vazo nerede diye soruyorum bu sefer. Vazo duruyor. Nerede duruyor? Kapının arkasında. Da. E hali, A hali yani.
<laughs> Unter altına, altında. Wohin stellt er die Tasche? O Tasche'yi yani çantayı nereye koyuyor? O ne yapıyormuş? Bankın, bank biliyorsunuz sıra manasına da geliyor ya, şey bank sıra olarak da kullanırız biliyorsun. Dolayısıyla ne yapıyor? Çantayı sıranın altına koyuyor. Burada hareketli bir durum olduğu için ne oldu? Akuzatifde die'ler değişmez. Bu şekilde kaldı. Çantayı koydum artık. Die Tasche steht unter der Bank. Dikkat edersen bu sefer die Bank'tı. Der'e dönüştürdüm. Unter'den sonra der yaptım burayı. Büyüteyim. Şimdi wo'nun bizim datif cevap verdiğini biliyoruz. Datifde derler dem'e, daslar dem'e ve die'lerin de der'e dönüştüğünü söyledik. Der ve das dem'e, die'lerin de der'e dönüştüğünü bilmem gerekiyor. Bu bir kural. Die Plural vardı bir de biliyorsunuz. Datifde die Plural den'e dönüşür ve noun'un yanına da en eki alır. Şu anda bu çok önemli değil bizim için. Wo datif dedik. Bakın zaten size söylüyor. Wo steht der Tisch diyor. Masa nerede duruyor? Masa duvarın önünde diyeceksiniz değil mi? Masa duvarın önünde duruyor. Söyleyebilir misiniz bana? Bilir misiniz en azından? Doğru söylemenize gerek yok. Masa duruyor duvarın önünde. Duvar die Wand. Masa der Tisch, durmak stehen. Bir hani oluşturmaya çalışın bakalım hadi.
Der
Der Tisch duruyor. Nerede duruyor? Stehen. Yani der Tisch steht diyeceksin. Nerede? Duvarın önünde. Önünde ne?
Vor dem.
Die Wand olduğu için der diyoruz sadece. Ama datif yapmış oldu. Datif yapmaya çalıştığını biliyorum. Güzeldi yine de. Die Wand arkadaşlar. Die'ler da, şurada vardı ya. Şuradan göstereyim. Die'ler der'e dönüşüyordu. O yüzden die Wand'ı der'e dönüştürmesi gerekecekti ama yine de güzel. Der Tisch, masa duruyor. Nerede duruyor? Die Wand'ı der'e dönüştüreceğim. Çünkü bana durma eylemi var. Burada datif yapar. Vor der Wand. Şimdi bu sefer duvar nerede? Wo ist die Wand? Masanın arkasında diyebilir misiniz bana? Ne dersiniz? Yine size bırakıyorum. Bravo, bu doğru ama. Die Wand ist hinter dem Tisch. Çünkü der Tisch'ti, dem'e dönüştü. Hinter arkasında, bunu bilmeniz gerekiyor. Behind gibi düşünün yani. Arkasındadır. Yani burada ist de olabilir, steht de olabilir. Masa nerede? Şu anda soru. Hinter dem Tisch, der Tisch'ti, dem'e dönüştü. Hinter arkasında.
Wo hängt das Bild? Bakın burada bir şey var. Bild var. Yani Bild resim demek. Wo hängt? Hängen asılı olmak. Resim nerede asılı? Cevap veren var mı? Duvarın üzerinde, duvara asılı diyeceğiz. Tamam, burayı göstermedim. An olacak. Bunu ben yapayım. Das Bild yani şu. Hängt duruyor, asılı oluyor. Nerede asılı oluyor? Duvara bitişik bir şekilde asılı olduğu için an der Wand diyoruz arkadaşlar. An üzerinde ama bu şekilde bitişik yani. Burada direkt üzerinde olacak. Üzerinde auf'tu. Die Lampe steht auf dem Tisch. Niye der Tisch demedim? Çünkü datifleştirdiğim için Die Lampe steht auf dem Tisch demem gerekiyor. Lamba duruyor. Nerede duruyor? Tişin üzerinde. Bakın burada der Tisch dem'e dönüştü. Çünkü burası datifleşti. Wo steht der Karton? Kartona bakarsanız masanın yanında mı demek istemiş acaba? Evet. Der Karton steht neben dem Tisch. Neben yanında. Der Tisch'ti dem'e dönüştürdü. Dikkat ederseniz bunları hep datifleştiriyorum. Çünkü işin kolayındayım. Bana zaten hepsinin datif olduğunu veriyor. Sadece şurada artikelini bildiğim yere bir prepozisyonu koymam gerek. İkincisi de yanına der, die, das'ı dönüştürmem gerekiyor. Bu kadar basit aslında. Birkaç tane şeye geçelim. Akuzatif örneğe geçelim. Wo'dan biraz çıkalım. Dikkat ederseniz akuzatifde wohin sorusuna cevap verecek. Die plurali aynı kalıyor. Die normal kalıyor. Das normal kalıyor. Sadece der'leri den'e dönüştürüyorum akuzatifde. Dikkat edin, burada bir masa var. Masayı ben duvarın önüne koymuştum az önce. Dikkat edin, o zaman şu duvarın önüne koyma eyleminden bahsediyorum. Nereye koyuyoruz biz masayı? Wohin stellen wir den Tisch? Biz koyuyoruz masayı. Nereye koyuyoruz? Duvarın önüne. Duvarın önüne dedim. Bakın Türkçe'de duvarın önüne diyorum ama Almanca'da vor die Wand diyorum. Neden vor'dan sonra burayı değiştirmedim? Çünkü burası akuzatif. Akuzatif dediğiler değişmez. Dolayısıyla vor die Wand derim. Yeni bir örnek. An prepozisyonuyla kullanıyorduk, hatırlayın. Er hängt das Bild. O asıyor neyi? Das Bild'i nereye asıyor arkadaşlar? An die Wand. Duvarın üzerine. Üzerine andı. Die'lerde değişme olmaz çünkü burası akuzatif.